Birazdan bakacağım.
Gerçekten çalışacağım.
Şimdi gidiyorum.
Az sonra bitiriyorum.
Biliyoruz, ders çalışmak istemiyor. E haklı, sıkılıyor. O yüzden biz de ona en eğlencelisini hazırladık. Ortaokulda en yenilikçi yaklaşımlarla öğrensin istedik. Ortak yazılı sınavlarda çıkacak açık uçlu sorulara anlayarak ve kalıcı öğrenmeyle hazırlansınlar, konuları kalıcı öğrensinler dedik. Şimdi de bunlara ara değerlendirme sınavları ve sadece vitamin kitaplarında bulunan Yazılıya Hazır Mıyım bölümünü ekledik. Özel ders tadında anlatımlarla, videolarla, kare kodlarla ulaşabileceği içeriklerle, ezberden değil, keşfederek ve anlayarak öğrensin istedik. Öğrencilerimiz ve velileri uzman rehber öğretmenler ve psikologlarla online görüşmeler yapsın, akran zorbalığı, ders çalışma stillerini belirleme, kaygı ve stres yönetimi konusunda destek alsın diye birebir rehberlik desteğini getirdik. Kısacası onun kalıcı öğrenmesi için ne lazımsa vitamin kitaplarında. O vitamin kitaplarıyla çalışsın, yüksek notlara alışsın.